Kaydı başlattım kardeş.
Ahmet'le Anılar ikinci bölüm.
İki. <laughs> Çap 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 çap.
<laughs>
Şey yapayım mı hani bu girişler var ya. Hoş geldiniz.
Kanka orası tamamıyla senin hayal gücüne bağlı.
<laughs> Neyse.
Heh,
Şimdi anılarla devam ediyorum. Her zamanki gibi. Çocukluk anılarımdan devam edelim.
sendeyiz.
Bir sürede.
<laughs> Ya kanka bebeklikten doğru da alabilirsin. Senin çok fazla aksiyonlu hayatın var.
Ya <laughs> o zamanları çok hatırlamadığım için yani yine muhakkak vardır da hani.
Kesin vardır yani.
Kral bir gün ben sabah kalktım. Ev boş. Annemler gitmiş.
Yaşlar kaç?
Ya yaşım küçük ya. Ortaokula bile gitmiyorumdur yani. Hani ilkokul, ilkokul aynen ilkokul civarı.
İlkokul son.
Kalktım, içim kıyıldı, mutfağa gittim.
Hı.
Dedim bir şeyler yiyeyim. Kardeşim solda sandalyenin altında yerde bir yorgan var. Ya dedim niye hani gariban anacığım burada unutmuş herhalde. <laughs> Ah dedim gariban anam. Yorganı yerde unutmuş. Dedim ben yardım edeyim buna alayım.
Tamamen safiyane duygularla.
Tamamen saf yani. Yani sonra yorganı tuttum abi. Şöyle bir de şey dedi hani yorganı kaldırıp götürme de yok. Sırtıma aldım. Yürüye yürüye böyle salona kadar gittim. Şimdi bir şangırtı geliyor arkada. <laughs> Ama ben neyin olduğunu idrak edemiyorum. Hani bu nedir ki bu ses? Salona kadar geldim. Ulan dedim ben bir şey sürüklüyorum arkamda.
Bir ağırlık hissettin.
Şöyle kafayı bir çevirdim. Kanka salondan şeyden mutfaktan salona kadar bembeyaz. Annem yoğurt yapmış.
Oo.
Yoğurdu <laughs> battaniyeye sarmış.
Oo. <laughs> Geçmiş olsun.
Bana böyle 5-6 saniye kal geldi tamam mı böyle?
Ay.
Hani tam bir cinayet mahalli gibi. <laughs> Tamam mı?
<laughs>
Yerde böyle şey bembeyaz iz var. Yorganı bıraktım öyle. <laughs> Dedim ki ben anneannemlere gidiyorum. Niye? <laughs> Anneannem tarafsız bölge. Beni koruyacak. Anladın mı? Hani her türlü dayaktan anneannem beni korur. Ben dedim bu gece anneannemde kalıyorum. Annemin siniri geçene kadar bir hafta gelmeyeyim eve.
Of oğlum ya.
Neyse gittim anneannemlere. Kaldım. Bir iki gün tabii. <laughs> Seferi hayatı. Neyse sonra annem dövmeyeceğini ikna etti. Aralarda uzlaşma bulundu.
<laughs>
<laughs> Yazılı emir geldi. Ateşkes ilan edildi falan filan. Ondan sonra annem beni tanıdı. <laughs> Şey olarak resmi olarak tanıdı. Ondan sonra abi döndüm eve. Şimdi orada dayak yemedim, yırttım. Tamam mı? Abi bir gün yani bu belli bir süre geçiyor. Sabah kalktım gene <laughs> mutfağa gittim.
Bu sefer içim kıyılmadı. Sadece su alıp çıkacağım. Yani su içip çıkacağım.
Hı hı.
Annem de mutfakta bir şeylerle uğraşıyor böyle hani şey yapıyor, temizlik yapıyor işte.
Sizin eski ev mi benim bildiğim yoksa e,
Yok, çok eski. Yani sen bunu bilmiyorsun, o eve gelmedin. Abi mutfak L mutfak bir de. Tamam bak mutfağı da tarif edeyim. L bir mutfak var. İşte bir tarafta işte buzdolabı falan var. İşte böyle bir mutfak. Mutfağın üzerinde herkesin bildiği köyden gelme sarı turşu bidonu vardır, bilir misin? Böyle üstünden tutulur, sıkılır o.
bilmem mi bilmem mi?
O adam öyle tezgahın ortasında duruyor. Babam sabah kalkmış, içi kıyılmış turşu yemiş. Nasıl bir mantıksa yani. Sabahın köründe de turşu yemezsin.
İlginç bir zevk.
Kapağı da sıkmamış birader.
<laughs>
Ama hani dışarıdan bakınca kapak sıkılı duruyor. Ben mutfağa geldim, suyumu içtim. Annem dedi ki oğlum dedi şu dedi turşuyu yerine koy.
O sırada
Delikanlıyız ya. <laughs> Yukarıdan tut. Değil mi? Abi yukarıdan tuttum tutmasına. Tam böyle havadayken turşuyla göz göze geldik.
of. <laughs>
Kapaktan ayrıldı böyle. O turşu böyle düştü yere döküldü diyeceğim zannediyorsun değil mi? Keşke düşse. Keşke düşse.
Ah, ah.
Abi yere dik vurdu. Su bir fışkırdı.
Oo. <laughs>
<laughs> Ama mutfağın her yeri turşu suyu kanka.
Of.
Öyle böyle değil.
Oğlum onun kokusu da geçmez lan.
Kanka <laughs> kapağa baktım böyle kapağa bakılı kaldım gene. Dedim ki aynı taktik, kapağı yere bırak anneannene git. <laughs> Tabii bu sefer bu sefer hızım yetmedi.
Ama bu sefer hızlı olman lazım.
Böyle kapağı yere bırakırken hatırlıyorum.
Aa.
Sonra bir ışığa doğru yürümeye başladım. <laughs> Annemin eli ışık oldu, ben o ışığa doğru yürüdüm resmen.
Ay düşünemiyorum bile.
Kanka bir dayak yedim.
<laughs>